Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Google Earth'te bulunan çok garip yerlere bakacağız. Dur dur bir dakika, videoya geçmeden önce Instagram adresimi hala takip etmediysen oradaki takip et tuşunu kırıp beni takip eder misin? Bu videoya da like atıp güzel bir yorum yazdıysan ve en önemlisi ücretsiz bir şekilde ailemize katıldıysan, biliyorsun bir milyon olmaya çalışıyoruz. Serice videoya geçiyoruz. Bunları yapmanız benim için gerçekten aşırı önemli. O yüzden onları yapanlara şimdiden <laughs> İlk gideceğimiz yer Galesnjak diye bir yer. Buranın özelliği kalp şeklinde olması. Abi şu adanın güzelliğine bakar mısınız? Kalp şeklinde ya. Ben ve benim abonelerim gerçekten burada yaşamalıydı. Çünkü hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. Yani ben, ben sizi seviyorum ama siz beni seviyor musunuz? Buranın ismini alın, ileride kullanırsınız. Kalpli ada, bak burası bizim adamız falan gibi. Şu an nereye gidiyoruz? Shamrock Maze diye bir yere gidiyoruz. Ben de bilmiyorum sonunda ne çıkacak. Dublin'de ne bu? Aa, böyle labirent. Aynen, maze labirent demek zaten. Doğru. Shamrock labirenti. Abi niye böyle bir yapı var peki? Yani bu ormanın arasına bence şurada oturanlar bir heyecan aradı. Şuradan geldi şöyle. Buraya labirent yaptılar. Yani bu labirent şunun malı olabilir. Ama dediğim gibi çok garip yani. Niye böyle bir labirent yapmış olabilirsiniz ki? Ayrıca bu üç yapraklı yoncaya benziyor. Dünyanın diğer ucuna geldik. Texas'a geldik. Oo, Luke Farm diye bir yere geldik. Burası bir çiftlik. Ama adamlar koskocaman Luke yazmışlar ya. Şu yazının büyüklüğüne bakar mısınız? Şurada göl var, ne kadar küçük duruyor yani. Burada da bir göl var. Burada da bir göl var. Şu yazının ne kadar büyük olduğunu anlayabiliyor musunuz? İçerisinde bir, iki, üç, dört tane, beş tane falan göl barındırıyor. Mesela yakındaki evlere gidelim. Bunlar ev mi? Aynen, eve bakın, nokta kadar. Bir de şu yazının büyüklüğüne bakın. Maşallah bunlarda iyi para var <laughs> demek ki yani burayı komple satın almışlar, bir de yazı yazmışlar. Şu an gittiğimiz yerin çok saçma sapan bir olayı var. Gördüğünüz gibi şu çatının üstünde Welcome to Cleveland yazıyor. Yani Cleveland'a hoş geldiniz. Ama biz neredeyiz? Milwaukee diye bir yerdeyiz. Yani Cleveland'da falan değiliz. Bunu niye yapmış biliyor musunuz? Ev sahibi uçakla gelen insanlar bu yazıyı görsünler. Aa, ben Cleveland'a mı geldim ya falan diye bir tedirgin olsunlar diye böyle bir şaka yapmış. Evet, evet abi, şaka, şaka anlayışın gerçekten çok garip ya. <laughs> İnsan böyle bir şaka için çatısının üstüne bunu yazdırır mı ya? Ama ben de bir tedirgin olurdum böyle. Uçakta gidiyor olsam, camdan baksam böyle ne bileyim İstanbul'a gidiyorum. Bodrum'a hoş geldiniz yazsam, lan Bodrum'a mı gidiyoruz? Böyle olurdum. Şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum ama Gulliver Parkı'ndaymışız. Abi kocaman bir Gulliver yapmışlar. Gulliver'i bilenler var mı? Gulliver'in gezisi miydi neydi? Öyle bir şeyler vardı. Bunun ne kadar büyük olduğunu şu an tahmin edemiyorum ama çok büyük. Yani bir ağacın boyutuna bakarak oradan anlayabiliriz. Ayrıca Gulliver de çok çirkinmiş yani. Gulliver kimdi bu arada ya? Yani Gulliver'in gezileri vardı da neydi Gulliver? Sırada Şili'ye geldik ama neye geldiğimizi bilmiyorum çünkü silinmiş olabilir. Yani bir kum fırtınaları falan olmuş olabilir. Burada kocaman, ha silinmemiş, dur, bunu görmüştük bir videoda. Görebiliyor musunuz? Kocaman bir uzaylı var ve gerçekten kocaman. Yani şöyle baktığınız zaman Çölün ortasındayız zaten. Gelmişler buraya bir tane uzaylı çizmişler. O videoda da bunun sırrını çözememiştik. Hala çözemedik. Ama böyle çöl fırtınaları falan olmuş, biraz silikleşmiş. Önceden daha net görünüyormuş. Şimdi biraz silik olmuş ama yine görünüyor. Bu da beni biraz korkutmuyor değil. Galiba dünyanın en garip yerine geldik. Mary Alice Burial Site gibi bir şey yazıyor. Abi otoparkın ortasında mezar var. Otoparkın ortasına niye gömdünüz? Baksanıza buraya mezar taşı falan koymuşlar. Kardeşim oraya araba park etme, oraya cenaze gelecek. <laughs> Böyle olaylar yaşanabilir yani. Yalnız daha demin buraya zoomlarken şuralarda bir yerlerde bir sular gördüm. Masmavi. Aha. Aynen bura. Bura ne ya? Bahamalar. Burayı kendim keşfettim. Yani şu an kendim buldum. Ne kadar güzel bir su var burada. West Side National Park falan varmış. Abi yani normal su. Bunlar maviler normal su. Burada bildiğin burası çok ayrı bir yer ya. Şu an neredeyiz? Maryland diye bir yerdeyiz. Pekan sokağı olması lazım galiba. Abi bu ne? Yani bu ne tam olarak? Google Earth'te böyle bir olay var ya. Adamlar Google Earth arabasının oraya geleceğini önceden görmüşler. Oraya gitmişler, iki tane merdiven atmışlar. Birisi kendini peçetelerle kaplamış. Diğeri de onun kafasına su dökerken öyle bir poz vermişler. Peki sormak istiyorum, neden? Yani böyle bir görüntünün Google Earth'te olmasını neden istediniz? Bunun için niye uğraştınız? Benim önümden Google Earth arabası geçse en fazla şöyle el sallarım ya da şöyle falan yaparım yani. Ee, evet, Google Earth arabasında şu an bir kazaya şahitlik ediyoruz. Kaza olmuş. Yani çok kötü bir olay değil mi ya abi? Google Earth'te kaza olarak çıkıyorsun. Bakayım etrafta başka ne var? Etrafta da bir şey yok yani. Aa ne güzel evler varmış. Geldin bu yoldan böyle buraya girdin. Buraya arabayı nasıl düşürdün? Zaten hiçbir şey yok. Hadi trafik falan olsa anlayacağım da yani bomboş böyle dağın ortasında <laughs> bir yerde arabayı düşürmüş. Bu ne ya? Abi jonglör bisikletinde giden <laughs> birisi arkasında bir tane penguen peluş oyuncağı götürüyor. Neden? Abi nereye götürüyorsun bunu? Ayrıca bu bisikleti nasıl sürebiliyorsun ya? Direksiyon yok, bir şey yok. Bir insan bunda dengesini kuramaz ki. Ben seni bir alkışlıyorum ya gerçekten. Hem jonglörlüğünü alkışlıyorum hem de penguen gezdirmeni alkışlıyorum. Yalnız bisikleti sürdüğü ortamda yine iyiymiş yani. Baya ben şurada sabaha kadar bisiklet sürerim. Acaba bu iki insan burada ne yapıyorlar? <laughs> Abi bu kıyafetlerle ne yapıyor olabilirsiniz ya? Baksanıza adamın bacaklarına kıyafet bol gelmiş. Biri onu dövecek gibi. Onun elinde golf sopası var galiba. Niye kırmızı kıyafetlerle burada geziyorsunuz? Burada hiçbir şey yok ki. Ya bir kale gibi bir şey var. Başka da hiçbir şey yok. Bu arada Squid Game'in şarkısını söyleyince aklıma geldi. Squid Game'in yeni sezonu ne zaman gelecek? Gerçi size soracağıma şuradan bir yazsam hemen öğrenirim.
Gerçi size soracağıma şuradan bir yazsam hemen öğrenirim.
Squid Game sezon iki bin yirmi üç mü? Oo, daha çok var. Ben şu an nereye geldim? Abi direkt konuma tıkladım. Nereye geldiğimi bilmiyorum. Böyle kapısı olan bir yere geldim. Police Public Call Box. Ne? Evet, Public Police falan. Abi bu ne? Yani bayağı bir uzay istasyonu gibi bir şeye geldim ya ben. Ne oluyor burada? Uzaylı mı çağırıyoruz burada? Selena dizisindeki Yüce Honos'un olduğu yerler <laughs> falan burası.
<laughs> Abi dünyanın en saçma olayı. Şu ortama bir bakın. Hiçbir şey yok ortamda. Abi kuş geliyor ya. Kuş çarpacak. Bu galiba kartal. Evet, Google Earth arabasını yemeye geliyor. Ya da belki onu görmedi. Onun orada olmasını beklemiyordu. Gidip çarpacak. Bir şey olacak yani. Hiç hayırlı bir şey geliyormuş gibi durmuyor. Ayrıca Google Earth arabasının burada ne işi var abi? Buraya neyi göstermeye geldin bize? Bir şey yok ki burada. Bisikletle dişçi koltuğu götüren iki insan. Yani niye bunu buraya koydular onu da anlamadım. Yani orada taşımacılık gelişmemiş olabilir. Bisikletle götürüyor olabilirler. Bu bana o kadar da saçma gelmedi ya. Bunun burada olması çok saçma. Zaten baksanıza çoğu şey bisikletle yapılıyor yani. Araba sayısı çok az. Google Earth arabası sen git hiçbir şeyin olmadığı yerde e, tuvaletini yapan geyiği rahatsız et. Bak ne güzel şuraya yapıyormuş. Gitmiş onu rahatsız etmiş. Hayvan bak böyle kaçarken yakalanmış oraya. Niye rahatsız ediyorsun? Zaten hiçbir şey yok burada. Hayvan kesin şey demiştir ya, dünyanın sonuna geldim yani. Dünyanın son noktasındayım, burada bile rahat yok. Güney Kore'de Internet Explorer için bir tane mezar taşı yapmışlar. Aga be, Internet Explorer bitti ya. Nasıl olur ya? Abi ilk internet tarayıcısı mezar taşı yapmışlar. Gerçekten seni iyi bilirdik ya. Ne yazıyor? Diğer browserları indirmek için iyi bir araçtı. Evet, <laughs> katılıyorum yani ona sadece diğerlerini indirmek için giriyordum ben. Hmm, otoparka birisi jet uçağı park etmiş. Bunu nasıl başarmış olabilir? Yani jet uçağını oraya nasıl indirdin? Oraya nasıl park ettin? Oradan nasıl yürüttün? Oradan nasıl kalkacaksın? Kalkarken arkandaki arabaları yakacaksın. Ayrıca bu otopark ücreti için ne kadar ödeyecek? Yani normal arabalar kadar ödememesi lazım. Daha fazla yer <laughs> kaplıyor çünkü. Evet, artık videonun sonuna gelelim çünkü gerçekten çok felaketli fotoğraflar görmeye başladım. Oklahoma'da burun üzerinde duran bir tane tır görüyorsunuz. Abi o tır orada niye duruyor? Tır böyle dikine durmuş. Bir kere o tır nasıl dikine durdu? Ya yan yatsa anlarım, diğer tarafa yatsa anlarım, ters dönse anlarım ama dikine durmasını anlayamam. Ayrıca onu bir düzeltseniz mi yani? Oradan Google Earth arabası geçmiş, video çekmiş, fotoğraf çekmiş, hala öyle duruyor. İnşallah arabayı düzeltmişsinizdir. Bu arada siz de bu tarzda güzel yerler bulursanız yorumlara yazın. Bir sonraki videoda onlara da bakarım. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Google Earth'teki saçma sapan yerlere baktık. Sizce en garibi hangisiydi ve dediğim gibi bu tarzda yerler bulursanız yorumlara kesinlikle yazın. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Bunlara abone olmak da beleş. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.